İskenderun 30 Mayıs'ta Deniz İkmal Destek Komutanlığı'na yapılan saldırı sonucunda şehit olan askerleri uğurladı. İskenderunlular dün de siyasi partiler, sendikalar ve demokratik kitle örgütlerinin ortaklaşa düzenlediği yürüyüş ve mitingle saldırıyı protesto ettiler. Yürüyüş dün saat 17.15'te İnönü Meydanı'nda kalabalığın toplanmasıyla başladı. Onbinler Şehit Pamir Caddesi boyunca yürüyüşe geçti. Eylem İskenderun'da bugüne dek yapılan en kalabalık yürüyüş ve miting olarak değerlendiriliyor. Yürüyüş ve mitinge bütün Körfez Belediye Başkanları katıldılar. Siyasi partiler, sendikalar ve demokratik kitle örgütleri de mitinge katılarak destek verdi. Yürüyüşte pankart ve sloganlar dışında sadece Türk bayrağı taşındı. Miting alanı adeta gelincik tarlasına dönüştürüldü. Yürüyüşe halk balkonlarına, esnafsa kaldırımlara çıkarak destek verdi. Yürüyüş ve miting boyunca şu sloganlar atıldı. Asker hapiste, PKK mecliste, kahrolsun PKK, işbirlikçi AKP. Vatan sana canım feda, Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Atatürk gençliği görev başında. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu ülkeyi satanı biz de satarız. İşdemir işçileri de mitinge katılanlar arasındaydı. Liman bölgesinden katılan demir çelik işçileri hepimiz Mehmetçiyiz gömlekleri giyerek miting alanındaki yerlerini aldılar. Mitinge denizden tekne ve büyük kayıklarla da destek verildi. Mitingde konuşan İskenderun Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek, daha 90 yıl önce ortak bir iradeyle emperyalizmi yenilgiye uğratan bu halk, ülkemizde yıllardan beri oynanan bu kanlı oyunu da bozacaktır dedi.
Terör konusu Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın insafına ve inisiyatifine terk edilmekten, ülkemiz ve halkımız için bir tehdit olmaktan çıkarılmalıdır. Bu sorunu çözecek en büyük güç bizleriz. Hepimizin kararlılığı ve iradesidir kardeşlerim. Kararlılıkla, güvenle, kardeşçe bir arada durma zamanıdır.